İsmet.
Pembe bak sakın. Bak hiçbir şey deme, git buradan. Kalbini kırmak istemiyorum bak. Moralim çok bozuk.
Çok üzüldüm İsmet. Tedavisi falan yok muymuş?
Ya sana ne? Sana ne? Üzüldüm numarası yapma. Sevinmişsindir sen. Boşanıyoruz diye de dertlenme artık. Bak çocuğum da olmuyormuş. Ne yapacaksın ki beni?
Saçmalama İsmet ya. Çocuğun olmayacak diye seni sevmekten vazgeçer miyim ben?
Ne diyorsun kız sen? Ne diyorsun ya?
Seni sevmesem seninle birlikte olmak için bunca şey yapar mıyım? Eğlenmek için mi yapıyorum sanıyorsun sen? Seni sevdiğim için yapıyorum ben bunca deliliği.
Ama anne olmak istiyorsun sen. Ne olacak? Benim çocuğum olmuyormuş işte. Anne olamayacağım diye üzülmeyeceğim mi yani?
Niye anne olmayayım? İlla doğurmak mı lazım? Evlatlık alırız İsmet. Masum bir yavrucağı bağrımıza basarız. Kendi bebeğimiz gibi korur severiz onu.
Hakan seviyor musun kız sen beni?
Çok seviyorum hem de İsmet. Yeter ki boşanma benden. Hep birlikte olalım. Her şeyin üstesinden geliriz biz.
Bak. Kız sen hala burada mısın? Şuna bak bir de sarmaşık gibi dolanmış kardeşime. Ayrıl şöyle. Ayrıl. Ayrıl.
Tamam gidiyorum.
Lan. Sırt arıyor musun sen? Lan gene ne dedi lan bu kız sana? Ha? Bıraksam ağzın kulaklarına varacak.